Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugün yine gezmeli bir videoyla sizin karşınızdayız. Bu videoyu çekerken öncelikle bize anı kalsın istiyoruz ama aynı zamanda sizin için de buraya gelinir mi bunu anlatmak istiyoruz size. Şu an biz Ordu'da Gölköy denilen bir ilçesinde e, Ulugöl'deyiz.
Ulugöl.
Aynen.
Tabiat Parkı.
Ulugöl Tabiat Parkı'ndayız. Ba- bayağı ağaçlarla kaplı bir yer. Burada biz bir gece konaklayacağız. Şu yerde konaklayacağız. Birazdan içine de girip size göstereceğiz. Fiyat olarak buranın günlük e, bir gecelik kirası bin lira. E, buna değer mi? Burada neler yapacağız? Buraya gelmeye değer mi? Kısaca size bunları anlatacağım. Şimdi içini merakla bekliyoruz. Umarım güzeldir. Fuat açacak şimdi kapıyı bize. Ve ben de size şöyle kısaca gezdireceğim içerisini. Bakalım nasılmış. Ayakkabımızı çıkardık kapıda. İki tane koltuk var. Küçük bir mutfak.
Tamamı ahşap bir yapı.
Evet, burada kettle, su ısıtıcı var. Ve şurada da galiba iki oda, bize öyle anlatmışlardı. Yani buraya arkadaşlarınızla da gelebilirsiniz. Burada da bir yatak odası, dolap,
Şöyle banyosu.
bir komodin var. Burada banyo. Temiz gözüküyor. Evet ama çok soğuk şu an. Ayaklarım dondu. Gerçekten yer çok soğuk ama bir ısıtıcı var. Umarım bu bizi ısıtabilir. Şimdi eşyalarımızı içeri koyup hemen size gölü gezdirmeye geçeceğiz. Isıtıcıyı açtık. İçeri eşyalarımızı yerleştirdik.
Karademlik. Serkan.
Aynen her yerde yanımızda zaten. Eşyalarımızı koyduk ve şimdi gezmeye geçiyoruz. Buraya daha önceden de gelmiştik. Yani bir sene önce geldik. Yine aynı mevsimde geldik. Ee, daha yapraklar dökülmüştü. Daha fazla böyle renkli, kırmızılı, turunculu yapraklar vardı. Bakalım bu sefer de öyle mi? Çok hoşumuza gitmişti. Geçen sefer günübirlik gelip gitmiştik. Bu sene de böyle kalalım, kalmalı nasıl olacak diye geldik. Ve şöyle yarın benim doğum günüm. Bakalım. Bir Fuat'ın doğum günümle alakası var mı buraya gelmemizle onu bilmiyorum. Bakalım görelim. Konakladığımız yere çok yakın. Şimdi göle geldik. Burası yüz metre kadardır. Aşırı yakın. Ee, geçen sene gelmiştik dedik. Geçen seneye göre bu yaprakların renginin çeşitliliği daha az. Biraz erken gelmişiz yani. Ama gördüğünüz gibi Çok güzel bir yer. Böyle
iki üç haftaya çok daha güzel olur gibi duruyor ama.
evet, iki üç hafta sonra gelseydik o geçen seneki kıvamı yakalardık muhtemelen. Ama yine de çok güzel. Sadece şöyle bir sorun var. Şu an ince giydik galiba. Ben üşüyorum. Biraz daha böyle gidip üstümüzü kalınlaştırmamız gerekiyor. Az önceki gördüğünüz yerin tam yakınına geldik. Burada şöyle tahtalardan bir yol yapmışlar. Yolun bitişinde tamamen gölü görebiliyorsunuz ve nilüferler var ama nilüfer yaprakları var ama nilüferler hiç gözükmüyor. Onları da görsek böyle harika beyaz beyaz çok güzel gözükebilirdi. Ama eşsiz doğasıyla mükemmel. Anam, burada bir canlı gördük. Canlı dediğim kurbağa kardeşler, bırak bırak. Hadi zıplayın. Ay, burada da var. Bunu görmemiştim. Hadi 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 hadi. Ya ilk defa bu kadar yakından kurbağa görüyorum bu arada. Şu an üstüme doğru bir sıçrayış yapmaz herhalde ama yaparsa suyun içine düşebilirim. <laughs>
Standart dere kurbağasına ancak Macide bu kadar heyecanlanırdı.
Ne? Standart dere kurbağası gibi değil. Aa, aa bak bak geliyor. Bence şu çok güzel ya.
Yavrum bildiğim, bildiğim dere kurbağası işte.
Rengi çok güzel.
Aşağıda bak balıklar da gidiyor ama görüntüde belli olmaz herhalde.
Baksana bacak hareketi. Evet, muhtemelen.
Minik minik balıkçıklar da var.
Gölün çevresini gezmeye başladık. Tamamen böyle oval şeklinde bir yapı. Tahminim yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar sürecek. Kendimi gezelim görelim programında gibi hissediyorum. Şöyle mikrofonu elime alınca. Şimdi şöyle şuraya tutturalım. Bakın birazı gölgelikli, birazı güneşli bir alan. Ama şu an bulunduğumuz yerde ben üşüyorum. Cidden üşüyorum, soğuk. Biraz daha kalın giyinmeliymişim. Gölün çevresinde yürümeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sonbahar ayındayız. Yapraklar dökülmüş. Tamamen sessiz. Birileri geçiyor ama ben çok sakin, çok tenha diyebilirim. Ve çok huzur verici gerçekten.
Evet, bu havaya cumartesiye göre bayağı tenha aslında dediğimde.
Göl de şu aşağıda kaldı. Biraz yokuş çıktık, yorulduk da. Ama yürümesi çok keyifli. Gölün çevresinde yürürken şöyle bir yer bulduk. Hem oturma yeri var hem de yanımızda hamak getirmiştik. Fuat hemen onu kurdu oraya. Birazdan da bir şeyler yiyip atıştıracağız. Burada biraz kitap okumayı da düşünüyoruz. Tabii ben hamağı kapmam <laughs> lazım. Şu an Fuat orada keyifle yatıyor ama orası benim olmalı.
Sucuğu mahvettim. Bölük pörçük oldu. Erkek ateşi yakar, kadın yemeği hazırlar. Ama cidden sucuklar sucukluktan çıktı. Evet, bunu başardım. Çok kolay bir sucuk pişirme yöntemi. Hemen kağıtları veya gazete kağıdı da olabilir. Gazete kağıdını yakıyorsunuz. Üstüne sucuğu tutuyorsunuz ve pişiyor. Böyle piknik yerlerine gittiğimiz zaman çoğunlukla bunu yapıyoruz. Evet, birileri geliyor galiba. Oldu. Hangisi benim tahmin edersiniz. Yemek. Haydi.
Bunları da koyayım da. Dur öyle olmaz, şu kaşardan da şey yapalım. Bıçak nerede?
Bıçak almamış olabiliriz. Ben görmedim. Buldun mu?
Burada burada getirdim ben bıçağı. Ben domatesi de şişe takacağım, kaşarı da takacağım biraz erisin diye. İstiyor musun?
Yok, ben arasına koyarım.
Sucukları pişirdik. Tam bir hama kendime attım. Şöyle bir rahat edeceğim dedim.
Tabii ki ben geldim.
Aman tanrım dedim.
<laughs>
Baktım Macide geliyor. Neyse Allah'tan hamamımız iki kişiyi çekiyor.
Aynen, ama sen sanki çok kilonu ağırlığını vermiyorsun gibi, değil mi?
Ağırlığımı nasıl vermeyeceğim hayatım hama? Gayet ayaklarım havada yani.
Yesene. Benim ekmeğim bu kadar.
Ben kamera karşısında yiyemiyorum. Olmuyor, ben yapamıyorum.
Hmm.
Yapamıyorum. Gözlüğün düşüyor, yine bir gözlük faciası yapma.
Telefon da düştü. <laughs> Gölün karşı tarafına geldik. En sevdiğim şey göldeki kurbağalara bakmak oldu burada. Karşı tarafı biraz daha gördüğünüz gibi gölü görüyor yukarıya göre. Şu karşılardan geldik yürüyerek. Burası düz bir yol. Yine çok huzurlu bir yer.
Çok da büyük bir göl değil tabii.
Evet.
Adı Ulugöl ama bütün çevresi bir kilometre.
Aynen, yemekten sonra biraz hamakta yattık. Sonra üşüyüp kalkıp yürümeye geçtik. Burası çok daha sıcak.
Evet, bu tarafa
Ama dediğimiz gibi yürümesi çok hızlı oldu. Bu noktaya bayıldım gerçekten. Burada yüz, yüz tane fotoğraf çekmiş olabilirim.
ben de gireyim.
Şurada bir ağacın dalı göle doğru eğiliyor. Güzelliği katan da bu. Aslında az önceki yerden çok fazla uzaklaşmadık. Aynı, aynen aynı yerde sayılırız.
yirmi metre falan.
Ama buraya bayıldım. Mükemmel. Yolumuzun sonuna geldik. Şuradan yürüdük ve başlangıç noktamıza geldik. Şöyle gölün hepsini size göstermek istiyorum. Muhteşemliğine bakar mısınız? O kadar huzurlu, o kadar güzel bir yer ki gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Allah'ım ne güzel yaratmışsın, bu güzellikler nedir dedirtiyor insana. Kurbağalı yere gelip tekrar bir kurbağaları izledik. Şimdi kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Hava bayağı soğudu. Şu an saat galiba akşama doğru beş, dört buçuk.
Dört buçuk.
İyi, ya, yine iyi tahmin etmişim. Şimdi gidip hemen bir ateş yakacağız. Çünkü ben çok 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 üşüdüm ve sonra çay. En sevdiğimiz çay olmazsa olmaz. Akşam oldu, saat yedi, biraz dinlenelim dedik ve dışarıda ateş yap- yakmadık çünkü aşırı soğuktu. Sonra bir dışarı çıktık, kapkaranlık. Fuat arabadan bir montumu al da içeri koyalım dedi. O sırada ben on adım ötedeki arabaya <laughs> gidemedim. Şu an aşırı karanlık. Burası ışığın yanında duruyoruz şöyle. Bu sayede bizi net görüyorsunuz. Şu çevreyi göstereyim. Kapkaranlık. Bir gölün oraya gidelim dedik. Ama biraz endişeliyim. Yani korkuyorsanız <laughs> akşam dışarı çıkmayın.
Evet, karanlıktan korkan bir tık bir daha düşünebilir burada konaklamayı.
Evet, şu an iyice gördüğünüz gibi yok olduk. Yine ışığın yanına geldik. Vallahi ben aşırı aşırı korkuyorum. Fuat da bana bak diyor. Şöyle flaşını tutuyor. Ee, yapıyor. <laughs> Yapma, çok korkuyorum diyorum. Ben şu an Fuat olmasa ben burada... Fuat gitme dur. <laughs> Aşırı korkutucu bir ortamı var, sessiz. Kimse yok, sanki domuz ayı falan gelecek gibi. Çok korkuyorum. <laughs> Yapma.
Sonunda ışıklı bir yer bulduk. Aslında sonunda dediğim çok bir mesafe yok. iki üç dakikada geldik ama iki üç dakikada ben gerçekten öldüm.
yüz. yüz metre.
yüz metre.
Hadi hadi yüz elli.
Evet, çok yakın. Burası işte ilk anahtarı aldığımız yerde bungalov eve girmek için. Ee,
Yok, almayacağım.
teşekkürler.
Afiyet olsun efendim. Pul biber rica edebilir miyim?
Fuat yemek yiyecek. Karnı acıktı. Ben çok korkudan mı nedir bilmiyorum. İştahım <laughs> gitti tamam. Sadece kahve içiyorum. Şimdi buradan tekrar döneceğiz. İkinci günden günaydın. Uyandık, hazırlandık, kahvaltımızı hazırladık ve dışarı çıkmaya karar verdik. Aslında yine biraz soğuk ama içeride durmayı istemedik. Kahvaltımızda ekmek, domates, kaşar ve <laughs> salam var. Salam da aç bitir. Hızlıca böyle yiyip atıştırıp sonra tekrar şöyle bir dolaşmaya çıkacağız. Aslında bugün hava düne göre çok daha iyi. Şu an aşırı soğuk değil burası. Belki saatten dolayıdır, onu bilmiyorum. Ee, yaklaşık on ikiye kadar burada durabileceğiz. Sonra on ikide anahtarımızı teslim etmemiz gerekiyor. Şu an köpekler <laughs> geliyor buraya. Ben de köpeklerden biraz ürktüğüm için Fuat onları kovalamaya çalışıyor ama muhtemelen kokuya geldiler, ekmek kokusuna. Kahvaltımızı yaptıktan sonra onlara da veririz kalanlardan. Böyle gezdiğimiz yerler yine aynı olacak. Yani fazla bir şey yok. Göl, çevresi ve ev, bu kadar. Şu üst tarafta bir yol görüyorum. Orayı da size göstereyim. Şöyle şuradan arabalar da geçiyor. Üste doğru gidiyor. Orada ne var aslında orayı da merak ettik. Oraya bakacağız. Fuat da kahvaltısını yapıyor. Görülmeye değer bir şey olursa tabii ki orayı da size gösteririz. Bugün on beş Ekim. Aynı zamanda benim doğum günüm ve Fuat hediyemi aslında dünden vermişti. Bugün göstermek istedim size. Şöyle bir şey çıktı paketin içinden. Ne olduğunu önce tam anlayamadım ama şurada Macide'nin kitaplığı yazıyor. Kitap okumayı çok çok seviyorum. Hemen göstereyim. Ne oluyor? Sanki evet, mühür gibi. Basıyorsunuz. Ve burada Macide'nin kitaplığı yazıyor. Gerçekten çok güzel. Böyle ben her kitabıma işte okuduğum tarihi, Macide, Giresun nerede okuduysam, nerede bittiyse o kitap, orayı yazıyordum. Hem benim için bir kolaylık hem de gerçekten çok güzel. Çok çok beğendim. Teşekkürler. <laughs>
Vazifemiz.
Gölün üst tepesinden videomuzun sonuna getirmeye karar verdik. Birazdan gideceğiz zaten. Burası göle hakim bir yer. Ee, burayı önerir misiniz derseniz doğasıyla gerçekten eşsiz, çok güzel, çok memnun kaldık. Kaldığımız yer bungalov evlerde ise eksiklikler var. Hem soğuk günlerde bence gelinmemeli. Aynı zamanda e, içinin düzeni, temizliği açısından da mükemmel diyemem. Çok titiz, temiz kişiler bence burada kalamaz. Biz rahat ettik yani hani çok düzenli, tertipli, titiz değiliz ama e, dediğim gibi eğer çok titizseniz, temizseniz kalmayın burada.
Olmaz.
<laughs> Bizden bu kadar bugünlük. Diyeceğim bir şey var mı?
Yok. Özellikle soğuk havalarda kendi ısıtıcınızla gelin. Bir elektrik sobası var. Bu dönemde bile bize yetmedi.
Evet, üşüdük birazcık ama yine de ben çok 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 beğendim.
Hani kar karda burası çok güzel olur eminim ki etraf olarak ama bungalovda bilmiyorum hayatta kalınır mı?
Şöyle. Evet, bir de yolunu söyleyelim. Yolu e, yaklaşık biz Giresun'dan geldik buraya. Yolu yaklaşık iki saat, iki buçuk saat kadar sürüyor. Kötü olan yerler de var. Eğer arabanıza kıyamıyorsanız <laughs> gelmeyin. Şimdi son olarak şöyle etrafı göstereyim size. Hoşça kalın.